Ya tamam da bunu çaktırmadan nasıl yapacağız?
Yani bilmiyorum, bulacağız bir yolunu, kandıracağız bir şekilde.
Nasıl kandıracağız ya? Adam dedektif gibi herkesin aldığı nefesi sayıyor.
Ay Orhan bilmiyorum yani bilsem sana sormazdım zaten.
Vaktin var mı? Kahve içelim mi?
Ne güzel olur hadi.
Ahmet. Buyurun hocam. Bana bir çay bir de şu televizyonu açıver olur mu?
Açamam hocam.
Niye?
Televizyon bozuk.
Bozuk mu? Lan baştan söylesene. Benim çayı o zaman bekleme salonuna yolla. Tamam. Hemşire hanım. Hemşire hanım.
Buyurun hocam, ne oldu?
Ne bu? Çalışmıyor. Kumandanın pili mi bitti acaba?
Hocam televizyon arızalı.
Bu da mı arızalı?
Evet hocam.
Peki benim çay gelirse İpek Hoca'nın oraya yukarı yollarsınız, tamam mı?
Hocam hiç uğraşmayın. İpek Hanım kilitlettirdi.
Yok. Bir de mayın döşetseydi. Muzo.
Buyurun hocam.
Televizyon lazım. Çalışan bir televizyon bulmamız lazım.
Hocam bulamayız. Benden duymuş olmayın ama İpek Hanım hastanedeki bütün televizyonları kapattırdı. Açılması yasak. Ateş Hoca sorarsa da bozuk deyin dedi.
Ne diyorsun?
Vallahi bana sorarsan
Hı.
olmaz. Unut. Beceremez.
Yani vereceğin tavsiye bu mu şimdi?
Yani ona sürpriz bir doğum günü partisi çaktırmadan imkansız yapamaz.
Allah Allah.
Bence var ya sen zaten bütün bunları herkes sürpriz diye bağırdığı zaman onun suratını görmek için yapıyorsun değil mi? Yani bu aranızdaki o şeyde öne geçmek için yapıyorsun.
Yani?
Yani bak var ya şu anda karşımda tam böyle dişi bir hekimoğlu görüyorum.
Aa.
Tabii.
Çok yardımcı oldun, çok teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Bak aynı. Aynısı.
Ne oluyor? Niye sustunuz beni görünce?
Yo.
Susacaktık zaten.
Nedir bu televizyon meselesi? He? Hadi bize izletmiyorsun anladık da milletin suçu ne?
Yönetimin aldığı bir karar diyelim. Hem iş gücünden hem de faturadan tasarruf için.
Ya bırak şimdi tasarrufmuş. Şurada bir dizimiz var izlediğimiz.
İyi bir fikir bence. Orhan sana kolay gelsin, görüşürüz. O konuyu da konuşuruz.
Hı hı. Hı.
Ne konusu?
Hiç. Hastane işleri.
Doktor. Bana bak, ne çeviriyorsunuz siz?
Ne çeviriyoruz ya? Hiçbir şey çevirmiyoruz.
Çeviriyorsunuz.
Biz bir şey çevirmiyoruz da asıl siz ne çeviriyorsunuz? Söyle.
Biz.
Söyle söyle. İpek'le ne çeviriyorsunuz? Ya sürekli bir atışmalar. Atışıyorsunuz ama bilemedim. Sürekli onun peşinde dolaşıyorsun. Hoşlanıyor musun oğlum sen bu kadından? Söyleyebilirsin bana ya. Arkadaşız. Ha? Böyle şey gibi geliyor. İlkokulda çocuklar sevdikleri kızın saçını çekerler ya. <laughs> Onun gibi geliyor.
Doktor. İnşallah bana şimdi aşkla nefret arasında ince bir çizgi vardır geyiği falan yapmayacaksın.
Yok mudur?
Yoktur. Ne çizgisi be? Duvar var duvar. Koskoca Çin Seddi var be. Aşkla nefret arasında. Hatta ben sana bir şey söyleyeyim. 10 metrede bir de keskin nişancılar var ki o taraftan bu tarafa geçen olursa dan diye kafasından vursunlar diye.
İyi peki öyle olsun.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.